Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Kingshot ile tam gaz devam ediyoruz. Siz yokken neler yaptım? Şehir merkezini 8 seviyeye yükselttim. Şimdi diğer yan ürünleri yükseltiyorum. İşte barikatımı falan yükselttim. Alta ikinci barikatı kurduk. Burada elçilik yükseliyor. Onun dışında koşturmaya devam ediyoruz. Şimdi sizlerle birlikte 50 tane epik görevlendirme açacağız. 41 tane varmış. 12 tane de gelişmiş görevlendirme varmış. Hadi hep birlikte açalım. Şimdi şu ücretsizden bir kurtulalım. Şimdi 10 tane aç. Evet. Hazır. Hop. Açtık. Bir daha 2 tane var. Onları da açalım. Gelişmiş görevlendirmeden kurtulduk. Şimdi gelelim epik görevlendirmeye. Bakalım neler gelecek. Evet, bugün bir daha gösterme. Güzel. Hem yeni karakter açıldı hem de epik karakterimizden 5 tane parça geldi. Bir 10 tane daha açalım. Güzel. Bir 10 tane daha açalım. Güzel. Bir 10 tane daha açalım. Süper. Bir karakter daha açıldı. Umarım iyi karakterlerdir. Buradaki karakterleri bilmiyorum. Süper. Şimdi puan sandığımızı da açalım. Evet. Şimdi burada yeni karakterlerimiz var. Görevlendirelim. Edwin. Yıldızlarını da açalım. Evet. Bas bas bas. Süper. Bas bas. Evet. Şuradan da elmasımızı alalım. 2. Evet. Başka ne vardı? Set. Görevlendir. Hemen yıldızlarını ilerletelim. Şuradan da elmasımızı alalım. Ne varmış? Forest. Bunu da görevlendirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Süper. İlk yıldız karesini doldurduk. 50 elmasımızı aldık. <clears throat> Yambu'nun yıldızları gelmiş. İlerletelim. Tamam. Queen'in var parçaları. Bunu da ilerletelim. Tamam. Olive'in var parçaları. Süper. Bunda da ikinci yıldızda bayağı ilerlemiş olduk. Kahramanlar önemli bizler için. Burada ne var? Bunun yıldızını, elmasını almamışız. Bunun parçaları varmış. 2, 3, 4, 5. Süper.
Başka? Evet, Jabel var. Bu önemli karakter. Büyük ihtimal ilk yıldızı dolduracağız. Süper. Bunu da doldurduk. Bunu da elmasını alalım. Amene var burada. 1, 2, 3, 4. Bunu da ilerletmiş olduk. Bundan da elmasını aldık. <clears throat> Tamam, süper. Şimdi şunları yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Süper. 20 yaptık. 5 karakteri 20 yapsak yeter eminim. Bunda da tatbikat kampı açılacaktır. Biraz da Olive'i yükseltelim. Var mı? Var. Süper. Olive'imiz de 20 oldu. Diğerlerini ellemeyeceğim. Çünkü büyük ihtimalle tatbikat kampı açılacak. Oradan ilerleteceğiz. Yetenekler. Basalım. Güç lazım bize. Hop. Süper. Evet, kahramanlarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Siz yokken Fetih sıralamasını 61'e kadar yükselttim. Ki eminim şu anda evet çok daha fazlasını yükseltebilirim. Büyüme yolunda birazcık ilerledik. Buradan da hediyelerimizi alalım. Etkinliklerde ilerledik. Buradaki kaynaklar bizim için önemli. Şunları da toplayalım. Yeni hedefimiz neymiş? Ne diyor? Kahraman yüceltme, parça kullan. Tamam. Bunu da hallederiz. Ha, burada sandık var. Başka? Şu anda başka bir şey yok. Hadi isyancı istilasını da atlatalım bu videoda. Sonraki videoda tam gaz devam edeceğiz. Nereden geliyorlar? Buradan. Tık tık tık. Tamam, burayı kestik. Arada kaldım. Çıkmam lazım. Tamam. Diğer tarafta var mı bir sıkıntı? Eminim diğer taraftan da saldırı vardır diye düşünüyorum. Ama yokmuş. O zaman geri dönelim. Zaten 11 kişi daha kestik mi? Mevzu çözülüyor. Bitiyor. Evet, isyancı istilasını da başarıyla atlatmış olduk. Şehre dön diyelim.
Bu şekilde arkadaşlar, siz yokken yaptıklarım bunlar. Fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka abi şunu yap dediğiniz bir şey varsa, şuna dikkat et veya şunu şuraya harcama dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Şunları da alalım. Kurtaralım. Diğerlerini sonra yaparız. Şunu da saldır. Henüz teknoloji açılmadı. <clears throat> Kaçıncı seviyede geliyor anlamadım. Ya da ben mi fark etmedim açtıkta. Yani teknolojiler nerede geliştiriliyor? Onu göremedim. Bakalım şöyle bir revir, fetihler kampı değil. Bu da değil. Yani teknoloji açılmayacak mı? Poligon mu acaba? Yok, poligon dediğimiz nişancı eğitiyor. Muhafız istasyonu değil. Elçilik değil. Arena da açıldı. Yani teknoloji açılmadı henüz. Niye açılmadı bilmiyorum. Çünkü hani burada bilgi görevlerini yaparken tek intikal sırası yetmiyor ve sıkıcı oluyor. O yüzden teknolojiyle geliştirmemiz lazım diye düşünüyorum ama henüz teknoloji açılmadı. Rastgele bir ittifaka girdim. Hani maksat inşaatta falan yardım düğmesine basacak birileri olsun diye. Sonra birazcık daha ilerledikten sonra duruma göre ittifakımızı değerlendireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Allah'a emanet olun.